Benjamin Franklin Etkisi. İyilik yaptığınız kişiden hoşlanabilirsiniz. Araştırmalara göre özellikle önceden sevmediğiniz ya da nötr hissettiğiniz kişilere iyilik yaptığınızda bu kişilerden hoşlanmaya başlıyorsunuz. Benjamin Franklin etkisi olarak bilinen bu etki bilişsel uyumsuzluk teorisiyle açıklanıyor. Söz konusu teoriye göre çelişen iki farklı hisse aynı anda sahip olmak insan zihninin zorlanmasına neden oluyor. İnsanlar ise yeterince hoşlanmadıkları biri için yaptıkları iyilik davranışları ve düşünceleri arasındaki çelişkinin yarattığı bilişsel uyumsuzluğu azaltmak için Benjamin Franklin etkisine kapılıyor. Bu kavramın etkilerini öğrenmek için yapılan deneylerin birinde katılımcılardan katılımcı gibi görünen araştırma görevlileriyle birlikte bazı yapbozları çözmeleri istendi. Bu görevlilerden bazıları katılımcılardan yardım isterken bazıları iletişim kurmadı. Çalışma sonucunda katılımcılar yardım isteyen görevlilere karşı daha olumlu duygular beslediklerini söyledi. Bu etki ismini ise ünlü politikacı ve bilim insanı olan Benjamin Franklin'in hayat hikayesinden alıyor. Hikayeye göre Franklin, siyasi rakibi olan bir milletvekilinin kütüphanesinde ender bulunan bir kitap olduğunu öğrenir. Ardından rakibine bu kitabı ödünç vermesi için mektup yazar. Kitabı iade ederken tekrar bir mektup yazan Franklin, rakibine bu iyiliğinden dolayı duyduğu minneti belirtir. Milletvekili bir sonraki karşılaşmalarında Franklin'e daha pozitif ve samimi davranmaya başlar. Başka konularda da yardım etmeye çalışan milletvekili ve Franklin arkadaş olur. Size bir kez iyilik yapan kişi, iyilik yapmak zorunda bıraktığınız birine göre size daha kolay iyilik yapacaktır.